Merhaba, bugünkü tarifimiz enginarlı iç bakla yemeği. Buyurun yapımına geçelim. Öncelikle dört beş sap taze soğan ince ince doğruyoruz. Benim elimde e, taze soğanın tohuma kaçmış kısımları, yani zıpçık diye söylenir. E, iç baklada biz kullanırız. Bilen bilir. Eğer bulabiliyorsanız bu kısımlarından da yapabilirsiniz. Eğer elinizde yoksa normal taze soğanınla dört beş adet ince ince doğrayabiliriz. Bu şekilde hazırlıyorum. Yarım çay bardağından biraz fazla zeytinyağı kullandım. Sıvı yağ da olabilir. Ee, hazırladığım taze soğanları yağda biraz kavuracağım. Taze soğanlar kavruldu. beş yüz gram kadar iç baklamızı da koydum. Biraz karıştırıyorum. Bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığından biraz fazla da tuz ilave ettim. üç diş sarımsak, iki adet enginarı biraz iri olacak şekilde doğruyorum. Bir tutam dereotu ince ince kıyılmış.
iki su bardağı kadar suyunu koyuyorum. Kapağını kapatıp kısık ateşte kırk dakika kadar pişiriyoruz. Enginarlı bakla yemeğimiz oldu. Ee, baklalar da çok güzel piştiler. Şimdi servis için tabağımıza alıyorum. Kısa sürede pişirmek istiyorsanız baklaları çizik atıp o şekilde de pişirebilirsiniz. Daha kısa sürede ve daha böyle helvamsı bir kıvamda oluyor. O tarifimi de diğer videomda çek-, yapacağım inşallah. Ee, şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Umarım videomu ve tarifimi beğenmişsinizdir. Ee, ş-, abone olup bildirimleri açarsanız çok memnun olurum. Diğer videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.